Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Kurtuluş Osman'dan ayrılan oyuncunun yeni rotası belli oldu. Sürpriz diziyle ekranlara dönüyor. Türkiye'de sınırlı kalmayıp dünyaya çeşitli ülkelerde nam salan Kurtuluş Osman dizisinden ayrılan Asılhan Karalar yeni projesi gün yüzüne çıktı. Kurtuluş Osman'da Burçin Hatun karakteri üstlenerek oyunculuk kariyerinde kayda değer başarıya imza atan Asılhan Karalar, Sınır isimli diziye ekranın tozunu atmaya geliyor. Ödül üstüne ödül alarak basında adından sıklıkla söz ettiren Kurtuluş Osman yapımına veda eden Asılhan Karalar müjdeli haber geldi. Reytinglerin tüm gruplar birinciliğe layık görülen Kurtuluş Osman platformasının sergilenme fırsatı elde Asılhan Karalar ekranlara geri dönüyor. Burçin Hatun karakterini oynayarak izleyicilerin takdirini ve beğenisini kazanan, kariyerindeki başarı çıtasını bir hayli yükselten Asılhan Karalar yeni dizisinin adı netlik kazandı. Peki çok hatırı sayılır dizi projeleriyle kameraların karşısına geçen Tolgahan Sayışman'ın sahipliğini üstlendiği Ham Medya'nın yapım hazırladığı Sınır adlı dizinin oyuncu kadrosuna Asılhan Karalar yer alacağı öğrenildi. Birce Altuntaş'ın alınan haber doğrultusunda yönetmenlik koltuğunda Müge Uğurlu'nun oturduğu Japon uyarlaması olan Sınır isimli yapımda Kurtuluş Osman'ın veda eden Asılhan Karalar transfer edilmesi hayranlarını heyecanlandırdı. Dijital platformda hazırlanan mini dizi Kurtuluş Osman'ın eski oyuncusu Asılhan Karalar'ın yani Sırrı Miray Akay, Asılhan Kapan Şahin, Asılhan Karalar, Cansu Sabuncu, Sedef Çalışır ve Çağla Boz'un rol alacağı bilgisine ulaşıldı. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepiniz sağ olun arkadaşlar beni dinlediğiniz için saygıyla ve sevgiyle. Sınır dizisinin oyuncuları Miray Akay, Çağla Boz, Asılhan Karalar, Cansu Sabancı, Sedef Çalışır, Asılhan Kapanşah.